İçeriye mi geleceğim?
Evet arkadaşlar, Fransız kültüre geldik. Kermes var. Onu gezelim.
Sticker da çöp.
Kapalı mı o taraf?
Burada bize gerek yok.
Hmm, kabakların güzelliğine bakın. Şeker.
İlk aklıma o geldi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi hazırlıyor bu kermesi. Her sene oluyor bu Aralık ayında. Evet. Yapmıyor mu? <laughs>
Fransız kültüre ait.
Fransız kültüre ait.
O destek veriyor.
Ha, destek veriyor, evet. Vermiş zaten. Baksana her yerde İzmir Büyükşehir Belediyesi var.
Annem.
Bak. Çok küçük. Çok güneş var. Parlıyor hepsi. Çok güzel anahtarlıklar. Burası Fransız Kültür Merkezi. Okul.
Aslında sizi çekemeyen çoktur da ben çekeyim.
Hmm, fındık kıranların mumunu yapmış. Fındık kıran. Çok güzel bebek. Ay güzelliklere bak. Çok güzel yapmışlar. Küçük Noel Babalar. Bu da tatlı kız Noel Baba. Çok şeker. Evet, bayağı kalabalık bugün. Hmm. Hmm, harika. Güzeller.
Hmm. Cıvıl cıvıl.
Böyle pakette onları kendiniz mi diyorsunuz?
Gökçeada rüzgarı. Evet, bitti.
La pena y voy con alegría, que tengo una novia morena que se llama Andalucía, que yo no sé lo que es la pena y voy con alegría, que tengo una novia morena que se llama Andalucía. No se va. A Macarena yo me la encontré, le dije que me bailara música cubana tuve. Macarena, ese movimiento tuyo no hay quien lo pueda parar. Y Macarena, mira, yo te lo juro, yo te quiero enamorar. Macarena tiene un novio que se llama, ¿cómo se llama? Que se llama de apellido Victorino.
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel kuşum gel, gel çok karışım gel, gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gümüşüm gel, gel çok karışım gel.
Yok ben
Noel Baba'nın arabası. Hediyelerini de yüklemiş gidiyor. İçeride de bir tane ayı oynuyor. <laughs> Hadi. Monjardin.
Bu Noel Baba, tanıştırayım. Neydi? Saint, Saint Paul bilmem ne miydi, neydi bilmiyorum esas ismini. Ama çok tatlı ve çok minnoş bir Noel Baba. Hediyesi de var, bana hediye almış.
Aa bak bak bak, kocaman bir e, yılbaşı ağacı koymuşlar. Çok güzel.
Ay üstümü dağılmış. Çantam da var burada. Evet arkadaşlar, şimdi Alsancak Reyhan e, Pastanesi'nin o taraflardayız. Şimdi karşıya geçmeye çalışıyoruz tabii ki. Geçebilirsek inşallah geçeceğiz.
Reyhan karşısı.
Çarpılmazsak Reyhan şu karşısı. Çok güzel süslemişler. Harika olmuş.
Evet, kırmızı yandı.
Kırmızı, evet, yeşil yandı ve geçiyoruz. Burası Reyhan Pastanesi. Alsancak'ın en ünlü pastanelerinden bir tanesi. Buranın pastaları, her şeyi çok güzel oluyor. Şöyle. Bakın Reyhan Pastanesi. Bunlar da kokinalar herhalde. Kokina çiçeği.
Nurhan, ha, şurada çeksene beni.
Çok güzel. Kendimi de çekeyim.
Sıra var.
Evet. Harika süslemişler yalnız. Evet, içerisi dolu her zamanki gibi. Oturmaya yer yok. Sıra bekleyenler kapıda. İçeriye giremezsiniz. Burası öyle bir pastane. Ama ürünleri nefis olur. Pastaları, tatlıları,
Ha şuraya En güzel süslü yer burası.
her şeyi çok güzel. Çok da kalabalık. Nasıl güzel süslemişler. Evet, burada sıra var. Böyle giremiyorsunuz hemen içeriye. Sırayla giriyorsunuz. Bu yel değirmeni de çok güzel olmuş. Tam fotoğraf çekilmelik.
Çok güzel. Ve bu dev yılbaşı ağacı. Bu da çok küçük bir tane bebek. Bebecik. Çok bebecik. Uy, sen çok Tabii. Oo, Bermud.
Bak şurada bir değirmen var Melis. Böyle yürüdü.
Ha şurada evet gördüm.
Şeref, bu da tırnak işte. Buyur abla. Kestane kebap.
Ay Allah. <laughs>
Ben hamile geldik.
Bir latte, bir americano.
Duralım mı diyorsun?
Alsancak cıvıl cıvıl.
Atlı karınca.
Evet. Düştük. Oo.
Bunu da size göstereyim. Çünkü hani bunun konseptini ona göre ayarlıyorum. Bu da uzaktaki sevdiklerimize. İçeride de en son.
Yok, o anlamda değil yani kendi.
Uğraş, didin, düşün, bul. Ara bul, koş, atıl. Ne güzel yazmışlar.
Allah'ım şunun topidik, topidikliğine bak ya Rabbim. Şunun topidikliğine bak ya Rabbim. Evet, gezenler ve içeriye girmek için sıra bekleyenler. Şu taraftan insek ya. Şuradan mı in? Ama gidiş bu taraftan. Tamam.
Alttan uzun çekeceksen olur.
Şundan, şu, şundan var herhalde bende. Çoğu var bende zaten. Ama çok güzeller. Oo, çok tatlısın ya Rabbim. Hmm, çok tatlı bir çocuk bunlar.
Bak bebekleri var.
Bilmiyorum ki. Belki de yürümüştür öteki tarafa. Hani?
I stop with gold place where the Christmas lights lit up your face different way. See this in my
Asker var bak orada. Fındık kıran o asker değil. Fındık kıran.
this be the time get to see you shine. They always talk about the festive cheer. Never felt it
Çok güzel fincanlar. Güzeller.
Ben de
Aa, Nurhan geçti galiba öyle.
Nurhan nerede? Peynir şey yapayım dedim. Hatta ana şöyle bir kurcalayayım tadımı.
Ee?
Ama şey ağız burkan olsun dedim. Verdi ama hiç ağız burkmuyor yani.
Ya.
Böyle hani Bergama tulum tarzında.
Şey değil. Keçi, keçi mi aç? Keçi sütüyle mi alman lazım?
Fransız peyniriymiş bunlar.
He. Oo, bak kazanlar kaynıyor. Çok güzel.
Meyveli
Şey, meyveli şarap herhalde.
Ne?
Şarap mı?
Aya, ayva falan var.
Ya da hoşaf da olabilir.
Şarap.
Sıcak şarap.
Hadi gidelim.
Burada da yiyecekler var. Nurhan galiba öteki tarafta kaldı.
Yok baktım o tarafa. Hani tarçın, baharat bilmem ne.
He he. Severim. Ama soğuğunu severim.
Yani soğuğunu severim, üstü fıstıklı olacak.
Tabii.
Değil mi?
He.
Bademli şeyli yani öyle.
Baksana güzelliğine ağacın. Ne kadar güzeller.
Şey
Çok güzeller. Güzel olmuş. Hmm. Şeylere baksana şunların güzelliğine. Cadılar ne kadar? dört yüz. Çok güzeller. Ay, harika. Evet, çok kalabalık arkadaşlar. Çok kalabalık. Feci bir kalabalık var bugün.
sordum.
Şunun kucağındakine baksana. <laughs> Koydu pişko.
Kabanlıyı da karpuz, paltoluyı da aşkın kapışma.
He. O galiba. Ona benziyor ama. Aşkım kapışmak olabilir. Ha, geliyor.
Sana vermeyeceğim. Yok ben baktım baktım yani.
Hmm.
Şey gibi dolaşıyoruz.
Onu da götür içiyorsunuz, altındaki de çıkıyor.
Teşekkürler.
Sağ olun, jel jel ikisi de şey. Mum. Üstü de mum, su yapı şeyi, altı da jel mum. Evet. Şey, kızımız yapıyor onu bizim. Evet.
Saksı süslerine bak, çok güzel. elli lira.
Nerede senin şeyin?
Aa bak şurada da kaynıyor kazanlar. Evet.
Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking on the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own.